Merhaba sevgili çocuklar. Bu geceki masalımız Obur Tavşan. Ormandaki hayvanlar bir gün toplanmışlar, aralarında sohbet ediyorlarmış. Bunu gören sincap da koşarak onların yanına gelmiş. Son günlerde oburluk yapan tavşan ile biraz eğlenmek istemiş. "Hey, beni dinleyin" diye bağırmış. "Şurada taze taze bir sürü havuç var." Tavşan bunu duyar duymaz yerinden fırlamış. Havuçları bulmaya gitmiş. Tavşan koşarak uzaklaşırken sincap kahkahalarla gülmüş. Yaşadıkları ormanda hasta bir köstebek varmış. Hasta olduğu için kendine yiyecek bulamıyormuş. Ormandaki hayvanlar köstebeğe yardım etmeye karar vermişler. Onun için yiyecek toplayacaklarmış. Sincap, "Zavallı köstebek iyileşene kadar ona biz bakalım" demiş. Diğerleri de bu öneriyi kabul etmiş. Herkes yiyecek bir şeyler toplamaya başlamış. Topladıkları yiyecekleri sincapın evinde saklayacaklarmış. Hayvanların hepsi bir tarafa dağılmış, yiyecek toplamaya başlamışlar. Kaplumbağa nereden bulduysa bir şapka bulmuş. Bulduğu yiyecekleri de bunun içine atmaya başlamış. Akşama doğru sincapla karşılaşmış, topladığı yiyecekleri ona göstermiş. "Bunları kendi evine götürür müsün" demiş. "Yarın sabah hepsini köstebeğe veririz." Sincap şapkayı almış, kendi evine götürmüş. Biraz sonra tavşan da gelmiş. O da küçük bir havuç vermiş. Ertesi gün kaplumbağa sincapın evine gitmiş. Sincap telaş içinde koşturuyormuş. Kaplumbağa şaşırmış. "Ne oldu sincap kardeş, neden böyle telaşlısın?" demiş. Sincap, "Ah sorma" demiş. "Dün topladığımız yiyeceklerin bir kısmı yok. Ne oldu bilmiyorum." O sırada tavşan gelmiş. Kaplumbağa olanları ona da anlatmış. Tavşan kaplumbağanın sözlerine çok şaşırmış. "Ben bir şey görmedim, bilmiyorum" demiş. Tavşan bunları söyledikten sonra oradan ayrılmış. Kaplumbağa ile sincap tekrar yiyecek toplamaya çıkmışlar. Biraz sonra da tavşanı görmüşler. Tavşan bir ağacın altında oturmuş havuç yiyormuş. Önünde de bir sürü yiyecek varmış. Kaplumbağa onu görünce şaşırmış. Çünkü tavşanın önündeki yiyecekler köstebek için topladıkları yiyeceklermiş. Kaplumbağa hemen tavşanın yanına gitmiş. "Bu yaptığın çok ayıp. Bu yiyecekleri sincapın evinden sen almışsın. Bu yaptığından utanmalısın" demiş. Tavşan gerçekten yaptığından çok utanmış. Bütün arkadaşlarından özür dilemiş. Hatasını anlamış ve bir daha böyle kötü şeyler yapmamış. Köstebek için de en fazla yiyeceği o toplamış. İyi geceler çocuklar. Tatlı rüyalar.